Tabii 2023 Milli Muharip Uçak Projesi bakımından da önemli kilometre taşlarının yaşanacağı önemli bir yıl. Göğsümüz kabardı, gurur duyduk. Böyle bir sistemin ilk defa olarak Türkiye'de bir araya getiriliyor olması, kendi iniş takımları üzerinde duruyor olması gerçekten heyecan verici. Biz de büyük bir heyecanla bu sistemin artık görev sistemlerini, yazılım sistemlerini, yer destek sistemlerini geliştirmek üzere bizim yavaş yavaş sensörler eklenecek. Eklenecek sensörlerden veriler akacak ve biz bu verileri alacağız. Füzyon yapacağız. Görev sistemlerini kullanıma, görev sistemleri yazılımlarını kullanıma alacağız. Bu konuyla ilgili yoğun bir çalışma temposu 2023 ve sonrasında bizi bekliyor. Çünkü Milli Muharip Uçak artık büyük haşmetiyle ortaya çıktıktan sonra bunun fiziksel yapısının yanı sıra software olarak da, yazılım olarak da çok büyük alt sistemleri, modülleri içerisinde barındıracağını biliyoruz. Ve bu sistemleri gerçekleştirmek üzere her gün, her geçen gün bizim Havelsan'da geliştirdiğimiz 40 yıl boyunca gerek Barış Kartalı olsun, gerek HVBS projeleri olsun ve gerekse de deniz karakol uçaklarının için geliştirdiğimiz yazılım altyapıları olsun, bunları, buradaki know-how'ı ve tecrübeyi inşallah Milli Muharip'teki projeye de aktaracağımız bir döneme giriyoruz. Birçok başlık üzerinde çalıştık ve bunları artık gerek sözleşmesel olarak gerekse de teknik olgunluklarını değerlendirme bakımından sona doğru getirdik. Artık bundan sonra diğer sistemlerin de devreye alınmasıyla bunların entegrasyonu, bunlarda kullanılacak yapay zeka teknolojileri vesaire, bunların artık implementasyonu, uygulanması aşamasına, test, daha sonra bunların test ve doğrulanması aşamalarına geçilecek. Tabii 2023 yılı bu anlamda önemli bir yıl bizim açımızdan. İşte biz aslında Milli Muharip'le ilgili bir direktörlük kurmuştuk ve bu direktörlüğü bizim 3 ana iş alanımızdan mühendis arkadaşlarımızla bir organizasyon çerçevesinde genişlettik. Bu sayılar şu anda TUSAŞ'a da çalışıyor personelimiz. 100'e yakın personelimiz bu projede full time olarak veya yarı zamanlı olarak çalışmakta. Bu sayının önümüzdeki yıllarda ana yüklenici TUSAŞ firmamızın da beklentileri doğrultusunda 300'lere kadar varacağını düşünüyoruz. Ve dolayısıyla da TUSAŞ içerisinde de aslında yeni bir ofis açma durumunun da söz konusu olduğunu biliyoruz. Ve bu 2023 yılı o anlamda da bir takım gelişmelere gebe olduğumuz bir yıl diyebiliriz. Yerli ve milli uçan platformlar ile akıllı mühimmatlarımızın yine görev planlama yazılımlarını üstlenerek harekat etkinliklerinin artmasına da katkıda bulunuyoruz. Bu da gerek HVBS'de gerekse HVBS içerisinde gerçekleştirilen MYS sisteminin bir alt parçası olarak geliştirdiğimiz mühimmatların entegrasyonu konusunda, yazılımsal entegrasyonu konusunda bir çalışma. Yine görev planlama, filo seviyesi görev planlama HAVELSAN sorumluluğunda bu anlamda görev planlama yazılımlarına yeni envantere yeni eklenen milli sistemlerin artık entegre edilmesi konuları da bizim daha sık gündemimize gelir oldu. Gene TÜBİTAK'la ortak çalışma neticesinde sanayileşmesini üstlendiğimiz Kuşrat ve Fodrat ürünleri, radar ürünleri, bunları da kullanıcıyla buluşturarak uçuş emniyetine katkıda bulunacağımızı düşünüyoruz. Bu kuş tespit eden radar Kuşrat, yabancı madde, havaalanlarındaki yabancı maddeleri tespit eden Fodrat ürünümüzle bunu yapacağız. Aynı şekilde gerçek zamanlı işletim sistemlerinin milli platformlarda, gömülü sistemlerde daha etkin kullanımı üzerine de çalışmalar yapıyoruz.